Biz siyasetçiler her yerde genç, genç olsun, genç olsun, genç olsun deriz. Genç olsun da nasıl genç olsun? Tarlada izi olan genç olsun. Partide emeği olan genç olsun. Bornova'da emeği olan genç olsun. 2018 yılında yine böyle güzel bir Ramazan ayında Küçük Park'ta gecenin 4'ünde bir sahura katılmıştım. Ömer kardeşim yanımda. Sokakta bir çalışma olur, Ömer kardeşimiz yanında. Ankara'ya gidersiniz, orada bir toplantı olur, Ömer kardeşimiz yanında. O yüzden siyasette gençler olsun ama o partiye, o ilçeye, o ile emek veren gençler olsun olacaksa. Bundan sonra da inşallah çoğalır böyle Ömer gibi kardeşlerimiz.
Evet, örgütte izin var. Bornova'nın her mahallesinde de bir izin var. Ama asıl 5 yıl sonra buralarda çok izimiz olacak. Ben iyi bir Atatürkçüyüm. İyi bir cumhuriyetçiyim. Cumhuriyet kadın devrimidir. Kadınlar ne kadar özgür olursa cumhuriyet o kadar kuvvetli olur. Cumhuriyet ne kadar güçlü olursa kadınlar da o kadar özgürleşir. Emin olun 5 yıl sonra da buraya gelen tüm vatandaşlarımız diyecek ki ya biz iyi ki bu adama oy vermişiz. Kreşler getirdi, kadınları özgürleştirdi, dost marketleri kurdu, pazar yerini düzenledi ve en önemlisi sürekli bizim içimizde oldu. Eksiklerimizi bizden duydu, bunları birlikte giderdik diye. Sizlere hepinize bu akşam buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu buluşmaları sadece seçim döneminde yapmayacağız. 5 yılda bir gelen değil, 5 ayda bir gelen başkan olacağım. Sürekli iç içe olacağız, sürekli el ele olacağız, sürekli kol kola olacağız. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.